Tüp ligasyonu veya tüp bağlatma, bir kadının üreme sisteminde bulunan fallop tüplerinin cerrahi bir prosedürler kalıcı olarak bağlandığı kalıcı bir doğum kontrol seçeneğidir. Bu yöntem, çocuk sahibi olmayı düşünmeyen veya istediği sayıda çocuğu olan kadınlar için uygundur. Bir yumurtanın kullandığı yolu kapatarak spermin onu dölleyememesini ve dolayısıyla hamileliğin oluşmamasını sağlar. İşlemden önce sağlık uzmanınız tüp ligasyonunun sizin için uygun olup olmadığını belirlemek amacıyla size birkaç soru sorar. Tüp ligasyonu için çeşitli teknikler bulunmaktadır. Cerrahi tüp ligasyonu, cerrahın karnın alt bölgesinde bir kesi açarak fallop tüplerine ulaşmasıyla başlar. Bu, laparoskopi adı verilen minimal invaziv bir yöntemle ya da mini laparotomi adı verilen bir teknikle yapılabilir. Laparoskopide, uzun bir tüp üzerinde bulunan küçük bir kamera, iki küçük karın kesisinden fallop tüplerine yönlendirilerek sağlık uzmanının bunları kesmesine veya bağlamasına olanak sağlar. Laparoskopi tipik olarak genel anestezi ile yapılır. Hamileliğin önlenmesinde anında etki sağlar ve daha kısa bir sürede iyileşmeyi sağlar. Mini laparotomi, fallop tüplerine erişilmesini ve kesilmesini sağlayan küçük bir karın kesisini kapsar. Kesilen uçlar bağlanır veya tutturulur. Tüp ligasyonu doğumdan hemen sonra veya sezaryenden hemen sonra doktor sizi dikmeden mens mini laparotomi ile de uygulanabilir. Tüp ligasyonu için cerrahi olmayan bir yöntem de histeroskopidir. Bu, yara izi veya tıkanıklığına neden olmak amacıyla rahim ağzından fallop tüplerine ilaç veya bobin yerleştirilmesini kapsayan bir tekniktir. Minimal invaziv bir yöntemdir ve cerrahi prosedür için uygun olmayan kişiler için iyi bir seçenektir. Kullanılan teknik ne olursa olsun, tüplerin tıkalı kalmasını sağlamak için tüplerin tıkalı veya kapalı kısmının etrafında yara izi oluşur. Türüne bağlı olarak tüp ligasyonu hamileliği önlemede %99'dan daha fazla etkili olabilir ve doğumdan hemen sonra yapıldığında en uygun maliyetli yöntemdir. Tüp ligasyonundan geri dönmek mümkün olsa da hamile kalma olasılığı garanti değildir ve yaklaşık 50-80 arasındadır. Özellikle yaşınız, tüp ligasyonunuz için kullanılan yöntem, pelviste yara dokusunun bulunması, yeniden birleştirilen fallop tüpünün uzunluğu ve cerrahın becerisi gibi faktörlere göre değişkenlik gösterir. Doğurganlığa geri dönüş garanti edilmediği için, tüp ligasyonu olduktan sonra hamile kalmak isteyenler için IVF, tüp bebek tedavisi gibi diğer doğurganlık seçenekleri düşünülebilir. Tüp ligasyonu hormon içermez, bu da hormonal yöntem kullanamayan kadınlar için avantajlıdır. Tüp ligasyonu cinsel ilişki esnasında herhangi bir aksaklığa neden olmaz ve az çaba gerektirir. Öyle ki işlem tamamlandıktan sonra ek bir maliyet veya sağlık hizmeti kuruluşunuza ziyarete gerek yoktur. Tüp ligasyonunun herhangi bir yan etkisi olmamasına rağmen, ameliyatla ilişkili komplikasyonlar arasında anesteziye reaksiyon, kanama veya kesi yerinde enfeksiyon bulunabilir ve bunların tümü sağlık uzmanınız tarafından kontrol altına alınabilir.
Ameliyattan sonra kesi yerlerinin etrafında ağrı ve rahatsızlık hissedebilirsiniz. Ancak ağrı kesiciler bunu giderebilir. Çok nadir durumlarda tüpler yeniden bağlanarak hamileliğe sebep olabilir. Tüp ligasyonu sizi hamilelikten korur ancak caybelere karşı koruma sağlamaz. Prezervatif kullanarak kendinizi koruyun. Findmymethod.org adresini ziyaret ederek tüp ligasyonu ve diğer kontraseptif yöntemler hakkında daha fazla bilgi edinin.